Bugün sizlerle Süper Oto hayvanların sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yani Süper Oto hayvanın hayvanların artık finalini oynuyoruz. Artık ne kadar doğru okuyorum Türkçesini, ne kadar yanlış okuyorum bilmiyorum ama ekranda oyunun ismi yazıyor. Şöyle başlayalım oyunumuza. En son cahil burunlar ile bırakmışız. Artık finalde neler yapacağız, nereye kadar gidebileceğiz bilmiyorum ama bakalım. Ulan karşı taraf her türlü alırız bence karşı tarafı da. Ulan ne yapıyorsunuz? Az kadar gidiyorduk bak. Bununla besleyelim şunları da. Çok kötü. Bizim, bizim şey çok kötü şu an. Yerlerdeyiz yani. Yerlerdeyiz. Ee, şununla şunu birleştiremiyoruz. Şununla şunu birleştiremiyoruz. Tamam, başlayalım. Her türlü öleceğiz gibi ama. Oha. Karşı tarafa bak.
Dağ başında soğuk varmış, geçit vermez duman.
Ne oldu berabere? Berabere kaldık. Güzel. En azından berabere kalmış olduk. Ya bunu yükseltmeyeceğim. Şöyle düşük hayvanları direkt satıyorum. Sat. Fareyi koyalım şuraya. Kunduz geldi iki tane. Oha. Gel lan. Hayır be. Ulan şunu atsak ne güzel. Altı canı var işte. Ulan fare seni o kadar aldık, bir şeyler yap. Lan karşıya polis mi geldi? Güvercin verir. Kunduz verir. Kunduz verir bak. Oyun doğru düzgün şey yap. Oha, on can attırdı da. Ulan fare sana o kadar emek şey yaptık. Bir şeyler yap bak.
This is the end.
Hadi lan. Allah sizi kahretmesin be. Bak beş beşe dört biz ne yapabiliriz?
Bir kişi kalmış. Yapardık. Yapardık, yapardık. Lütfen artık doğru düzgün bir hayvan ver. Vermiyor. İnatla bak. Para bitiyor. Lan gel be. Lan bu nasıl ses? Kunduz. Kunduz hadi. Güveniyorum sana. Yap. sekiz canım var, yaparsın. Fare. Yaptın ona da. Kunduz, Allah cezanı vermesin senin be. Lan karşının oyun bu dengeyi sağlayamıyor yani. Oyun bu dengeyi sağlayamıyor. Benim karşıma benim seviyemde olan bir oyuncu çıkması lazım. Ne koyalım burada ismi? Hmm, dur. Oynak şebekler koyacağım. Oynak şebekler. Çünkü bunlardan anca şebek olur. Ne olacak? Kazanın bari bunu. Kahretmesin. Gerçekten de şebek bunlar. Parayı çok düzgün harcayacağım. Hayvanları beslerim. At, alma, balık. Bak düzgün harcayacağım dedim ya. Vermiyor hiçbir şey. Al. Verme. Ulan lütfen karşıya da dört kişi gelsin. Tamam. Ama sağlam geldi. Sağlam dört kişi. Yok be. Bittik. Oğlum nasıl yapıyorsunuz bunu? Lan bu oyunda hile var mıdır acaba? Böyle bir oyunda niye hile kullansınlar ki? Yoktur bence ya. Fare. Al. Fareyi besleyeceğim bu parayla. Olmadı. Kuş. Olmadı. Ne diyor? Paran yetersiz. Anca paran yetersiz. Hadi oğlum, hadi. Lan hadi bir kere de. Siz de oynak şebekler sizi. Siz de oynak şebekler sizi. Tam bir oynak şebeksiniz var ya. Bak inatla mı yapıyorum be?
Yok. Bu oyunda para sıkıntısı var. on para yetmiyor. Oha. Gelişe bak. Ya aferin lan. Fareye bak sen.
Selam sana imparator! Selam sana imparator! Selam sana!
Fareyle gurur duyuyoruz. Bunu kurtardı. Allah kahretmesin. Ya bu para niye bu kadar hızlı bitiyor? Oo. Bunları alamazsanız var ya. Aferin, aferin gidiyorduk. Bir can ver bana be. Ver be. Ne olacak, canını istedik sanki. Oha, papağan geldi. Tamam da. Bu ne lan? Ne oluyor? Birleştirme gibi bir şey çıktı da orada. Burada bak yine para gidiyor. Besle besle şunları besle. Besle bunları besle. Paramız yetmeyecek. Onun için hiç uğraşmaya gerek yok. Gelişe bak. Öldük ki. Hadi lan bu gelişe karşılık bir şeyler yap. Fare yap. Fare. Fare. Ama fare bizi iyi kurtarmış. Onun için fareye kızmıyorum. Lütfen düzgün bir hayvan ver. Biz balıktan nereye kadar gidebiliriz? Bak güzel. Şunu da sen al. Para bitti. Gayet iyi. Hadi oğlum. Yap lan, o ona can verse, şu şuna can verse desek olmadı. Kaç can? Bir can. Bak bir can kaldı. Şunu yapın artık. Şebek oğlu şebekler. Oha. Köpek balığı. Sanki köpek balığını almalıyız gibi bir his geldi. Şunu sat. Köpek balığını al. Oo sese bak. Para bitti. Ulan köpek balığı yap bir şeyler. Bir can kaldı bak.
Oha be. on dört mü? Köpek balığı. Ulan oyun ne yaptın on dört? Adam, adam on dört. Karşıya gelene bak. Lan adam on dört şeyde be. Onu sen nasıl yükselttin? Evet. Ne yapalım? Bunu böyle şebeklerle bitirmiş olalım. Çünkü bu şebekler anca bu kadar yapabiliyor. Artık bu oyunumuzun da finaline gelmiş bulunmaktayız. Eğer bu tarz oyunları seviyorsanız aşağıda belirtmeyi unutmayın. Kanala abone unutmayın. Bir de like atarsanız bana çok destek olmuş olursunuz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.